Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu basınç ünitesini işleyeceğiz. İşte katı, sıvı ve gazlarda üç ayrı başlık altında basıncı tanımlayacağız. Basınç bizim için önemli bir konu. Geçmiş yıllarda ısrarla katı basıncından sorularımız geldi. Sıvı basınç kuvvetinden ısrarla sorularımız geldi. Gaz basıncı müfredatta çok hafifletildi. Yok denilecek kadar. O yüzden elinizdeki mevcut kaynaklarda, piyasadaki yayınlarda gaz basıncından çok karışık sorular var. Hiç bakmanıza bile gerek yok çünkü artık müfredatta öyle karışık gaz basıncı sorularımız yok. Şimdi o zaman ne yapalım? Hadi basıncın tanımından başlayalım. Ee, önce bir genel tanım yapacağım. Daha sonra tek tek inceleyeceğiz. Basınç. Şimdi biliyoruz ki biz basıncı hangi harfle gösteriyorduk arkadaşlar? P harfiyle gösteriyorduk, gösterdik. Basınç nasıl bir büyüklük? Diğer bilgilerimizi de hatırlayalım. Skaler bir büyüklük. Aynı zamanda temel mi türetilmiş midir kısmında türetilmiş bir büyüklüktür dedik. Şimdi birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç diyoruz. Bakın bu önemli. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Çünkü basınçla basınç kuvveti tanımı arasında çok ufak bir e, kelime değişikliği var. P sembolüyle gösterir dedik. Şimdi biz neydik? Sayısalcı olarak artık tanımları formül haline getiriyoruz. Birim yüzeye. Birim diyorsa paydaya gelecek. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. O zaman ne oldu bakın? Kuvvet bölü yüzey alanı bize neyi veriyormuş? Basıncı veriyormuş. Şimdi basıncın birimlerinden bahsedelim. Kuvvet birimini Newton, yüzey alanı birimini metrekare alırsak bakın Newton bölü metrekare bir basınç birimidir ve bunun karşılığı da Pascal. Şimdi metrekarenin bir alt katı santimetre kare. Aynı şekilde Newton'un bir alt katı din. Din bölü santimetre kare. Bu da bize neyi verecek? Bariyi. Yine atmosfer, santimetre civa, milimetre civa. Bu yazdıklarımızın hepsi nedir? Basınç birimleridir. Geçmiş yıllarda yine aşağıdakilerden hangisi basınç birimidir sorusu karşımıza geldi. Şimdi basınç kuvvetini tanımlayalım. Yüzeyin tamamına etki eden dik kuvvete basınç kuvveti denir. Şimdi iki tanım arasındaki farklılığa bakıyorum. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç, bütün yüzeye etki eden dik kuvvete basınç kuvveti diyoruz. F ile göstereceğiz basınç kuvvetini. Şimdi şöyle bir örnekle gösterecek olursak, bakın şöyle şu yüzeyi tekrar çizelim. Bütün yüzeyleri şöyle bir metrekare halinde bölüyorum. Her bir metrekarelik kısma etki eden dik kuvvetimiz de beş Newton olsun. Şimdi burada soru şu. Buradaki basınç ve basınç kuvvetini bulunuz dediğimde basınç birim yüzeye etki edendi. Yani bir metrekareye etki eden dik kuvvet beş bölü birden beş Pascal oldu.
Basınç kuvveti neydi? Bütün yüzeye etki eden dik kuvvetti. Şimdi o zaman bütün yüzeye etki eden dik kuvvetlerimizin toplamı ne oldu bakınız? beş, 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 yirmi Newton oldu. Bakın basınçla basınç kuvveti arasındaki farklılık bu kadar basit. Şimdi ne dedik? Üç başlık altında inceleyeceğiz dedik. Katı, sıvı, gaz. Kimden başlıyoruz? Katılardan başlıyoruz. Şimdi e, konuya başlarken hepsinde şuna e, dikkat etmeye çalışacağım. Katılar neden basınç uygularlar? Katılar konuldukları yüzeye ağırlıklarından dolayı bir basınç uygularlar. Ağırlıklarından dolayı. Şimdi bakalım nasıl göstereceğiz. Şimdi şöyle bir yüzey aldım. Şimdi bu yüzeye şöyle bir katı cismi koyduğum zaman bu katı cismin yüzeyle temas eden yüzey alanı şurası. Bakın buraya S dedik. Bu yüzey alana etki eden dik kuvvet. Bu cismin ağırlığı aşağı doğru şu şekilde göstereceğim değil mi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvette kim oldu gençlik? Ağırlık. E o zaman hemen formülize edelim. Ne demiştik formülde? Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basıncın tanımıydı. O halde katılarda basıncı formülü revize ettiğimde ne oldu bakınız? Ağırlık bölü yüzey alanı. Yüzey alanıyla nasıl orantılı? Ters orantılı. Ağırlıkla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Demek ki bir cismin ağırlığı arttıkça basıncı artacak. Yüzey alanı küçüldükçe ters orantılı olduğu için basınç ne yapacak? Artacak. Biraz sonra örneklerde göstereceğiz. İşte e, kumlu bir yolda yürüdüğümüz zaman spor ayakkabıyla yürüdüğümüzde mi daha çok batarız ya da topuklu ayakkabıyla mı? Şimdi basınç ne kadar yüksekse ben o toprağa o kadar çok ne yaparım? Gömülürüm değil mi? Basınç nasıl yüksek olur? Ne dedik bakın? Yüzey alanı ile basınç ters orantılı dedi. Yani topuklu ayakkabının yüzey alanı daha küçük olacağı için basıncı ne olacak? Daha fazla olacak. Yani daha çok batacağız. Şimdi bakalım şuraya gelelim. Şunu yazdık. Ağırlık bölü yüzey alanı dedik. Şimdi burada ise ne yapacağız? Bakın F kuvvetini bileşenlerine ayırdık. F X, F Y, aşağı doğru cismin ağırlığı var. G dedik. Şimdi buradan yola çıkacak olursak birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. Demek ki F'in X bileşeninin basınca bir etkisi yok. Şimdi bakıyorum bu kısma baktığımız zaman F, Y ve G değil mi dik doğrultuda. Cisim uçmadığına göre kim büyük? Cismin ağırlığı Y bileşeninden büyük. Cismin üzerine etki eden net kuvveti yazacak olursam G eksi F Y bölü S. Ne yaptık bakın? Basıncı bulduk. Şimdi buraya bakalım eğik düzleme. Şimdi cismin aşağı doğru ağırlığını şu şekilde koyduk ama ne yapıyorduk bunu? Şöyle bileşenlerine ayırmam gerekiyordu. Eğik düzlemde bu bileşen her zaman sin, bu bileşen de her zaman neydi? Kos bileşeni idi. Birim yüzeye dik kuvvet. Bakınız yüzeyimiz bu. Birim yüzeye etki eden dik kuvvetimiz kimmiş? G kos alfa. O zaman basıncı yazıyorum. P eşittir G kos alfa bölü S dedik. Bu da eğik düzlemde gösterdiğimizde. Şimdi şuraya bakalım ikinci durum.
Şimdi cismin aşağı doğru ağırlığı var, değil mi? Yüzey şurası, bakın yüzey burası, burası önemli. Şimdi bir renk değişikliği yapalım, şuraya dikkat çekelim. Bakın yüzey bu. Birim yüzeye etki eden dik kuvvetli basınç. Bu yüzeye etki eden dik kuvveti ne vermiş bana uygulamada? F vermiş. O halde cevabım F bölü S olacak. Bakın buna dikkat ediyoruz. Sakın burada ne yapmayacağız? G bölü S demeyeceğiz. Bakın G'yi ne yapmadım? Kullanmadım. Şimdi ne yaptık? Bakınız katının üzerindeki ağırlıkları ve kuvvetleri nasıl uygulayacağımızı gösterdik. Şimdi hemen bir not var. Önemli bir not diyelim şöyle. Bu notu bir okuyalım. Sonra notla ne demek istiyor ona bakacağız. Katı cisimler üzerine uygulanan kuvveti aynen iletirler. Şimdi şöyle bir çivi çizdik. Şurası duvar olduğunu hayal ediyoruz. Çiviyi biliyorsunuz. Şurası daha geniş, ucu daha sivri. Şimdi ben çekiçle çivinin şurasına bir kuvvet uyguladım. Yani şöyle çaktığım zaman ne yapacakmış? Bu kuvveti aynen iletiyormuş. Yani e, çivinin şu ucuyla e, şu duvara giren ucuna uygulanan kuvvet F bir ve F iki birbirine her zaman eşitmiş. Çünkü katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletiyorlarmış. Tamam. Şimdi şuraya bir kuvvetten dolayı bir basınç etkisi olacak değil mi? F bir bölü şunlara S bir ve S iki diyelim. Benzer olsunlar. Şuraya geldiğimizde ise F iki bölü S iki olacak. Biz az önce neyi öğrendik? Yüzey alanı küçüldükçe basınç artar. Şuradaki basınca hemen bir renk değişikliği yapıyorum. Şuradaki basınca P iki, şuradaki basınca P bir dersem o zaman sivri uçtaki basınç P iki P birden büyük olacak. Demek ki çivilerin ucunun sivri yapılmasının sebebi neymiş? Basıncı arttırmakmış. Şimdi devam edelim. Sırada gidelim bakalım nereye geldik. Basıncın günlük yaşamdaki etkilerindeyiz. Şimdi basıncın günlük yaşamdaki etkilerine bakacak olursak ekmek bıçağını düşünelim. Ekmek bıçağının ucu, ekmeği kestiğimiz taraf nedir gençlik? Sivridir. Neden? Katı bıçak, çünkü katı üzerine uyguladığım kuvvet aynen olacak. Yani ucunda ne, ne kadarlık kuvvet uyguluyorsam sapına uyguladığım kuvvetle ucuna uyguladığım kuvvet aynı. Ama benim basınç etkisini arttırmam lazım. Basınçla da yüzey alanı neydi? Ters orantılı. Demek ki o ekmek bıçaklarının uçlarının sivri olması, yüzey alanını ufaltıyorum. Yüzey alanını ufalttığım için basınç artıyor. Burada tamamız. Kramponların altındaki dişler yüzeyi küçültüp basıncı arttırarak kaymayı önler. Sporcuların giydiği spor ayakkabılardan bahsettik. Karda yürüyen kişilerin kar ayakkabısı. Şimdi ülkece çok fazla kar sporlarıyla ilgili değiliz. Biraz sosyetik spor olarak kalıyor hala. Şimdi orada kullanılan kar ayakkabılarını kara batmamamız lazım. Kara batmamamız için basıncı azaltmalıyız. Basınçla yüzey alanı ters orantılıydı.
Basıncın azalmasını istiyorsam yüzey alanını arttırmalıyım. O yüzden ayaklara giyilen böyle palet kıvamındaki, tenis raketi kıvamındaki ayakkabıların yüzey alanı nedir? Büyüktür. Amacımız neymiş? Basıncı azaltmakmış. Ağır yük taşıyan kamyonların tekerlek sayısı arttıkça yüzey alanı büyür ve basınç küçülür. Bu nedenle tekerlek sayısı fazla olan kamyonların yük taşıma kapasitesi daha fazla olur. Ee, yırtıcı hayvanların dişleri avlarını kolayca parçalamayı sağlayacak şekilde keskin ve sivridir. Zemin sıkıştırma makineleri yani yol silindirlerinde katı basıncı prensibine göre tasarlanmıştır. Silindirin yola değen kısmının yüzey alanı küçüktür. Yüzey alanı ne kadar küçükse uygulayacağı ağırlığından dolayı uygulayacağı basınç da ne olacak? O kadar büyük olacak. Şimdi bakınız burası önemli. Piezoelektrik olay. Çünkü e, tamamen gelişen teknolojinin modern çağda kullanacağımız yerlerden birisi olacak. E, iki yıldır soru bekliyorum, geldi mi? Hayır gelmedi. Belki bu yıl gelir, umudumuz var. Piezoelektrik olayı dediğimiz şey şu. Katıların üzerine basınç uygulanmasıyla, yani katı bir maddenin sıkıştırılmasıyla alttan ve üstten e, bu katı madde üzerinde bir elektrik alan ya da elektriksel potansiyel oluşturuluyor. Ve e, ne yapmış olunuyor? Şöyle düşünelim bakınız. E, amaçlanan şu. Bizim ayakkabılarımızın altına öyle bir malzeme yerleştirecekler ki biz gün içerisinde yürürken basınç etkisiyle kendi elektriğimizi üreteceğiz. Ve kendi elektriğimizi üretirsek de düşünün kendi günlük kullanacağınız e, telefonlarınızın, tabletlerinizin şarjlarını ne yapabileceksiniz? E, kendiniz üretmiş olacaksınız ve bu da bizim için nedir? Bir enerji tasarrufudur. Yine yurt dışında bir yer var. O sokakta varmış, görmedim. O sokağın altında işte bu e, piezoelektrik madde döşenmiş. İnsanlar o yoldan geçtikçe ne üretiyorlar? Elektrik enerjisini üretiyorlar. Fakat tabii ki bu biraz masraflı. Çünkü bütün maddeler piezoelektrikten e, etkilenmiyorlar. Kristal maddeler ve her kristalde değil, kuvars, emaye gibi uygulanan basınç nedeniyle küçük voltajlar elde edilebiliyor. Piezoelektriğin günlük hayattaki örnekleri: elektronik terazilerde, kristal kristal mikrofonlarda, sonar cihazlarında, çok ince ayar gerektiren optik odaklanma cihazlarında, kuvars saatlerde, pikaplarda, çakmaklarda, bu şey denizci çakmakları, hani basıyorsunuz zzz diye yanıyor, hani çakmak taşını kullanmadığınız, basınç ölçüm aletlerinde, dev kantarlarda ve ses kayıt cihazları piezoelektrik olayın kullanıldığı durumlarımız. Şimdi peki katıların cisimlerini ağırlık bölü yüzey alanı diye buluyoruz dedik. Burada sıkıntımız yok. Peki e, bize öyle soru verecek ki ben şu bildiğim G bölü S formülünü kullanamayacağım. Peki ne yapacağım? O zaman şöyle bir başlık açtık. Düzgün katı cisimlerin basınçları. Yukarı doğru düzgün yükselen katılar. Bakın bu önemli. Yukarı doğru düzgün yükselmesi lazım. Yani şöyle yükselen bir katı için verdiğim uygulamayı yapamayacağız. Şimdi ağırlık bölü yüzey alanı idi. Şimdi ağırlık dediğimiz şey ne arkadaşlar? M G.
Şimdi M kütleydi. Onu nasıl buluyorduk? D çarpı V, yani öz kütle çarpı hacim. Hacim için ne yapıyorduk? Ne demiştik? Yüzey alanı çarpı yükseklik demiştik. Doğru mu? Şimdi bunu alalım, şuraya yazalım. D, A, H bölü A dedik. Bir de G'miz var. Bakın A'lar gitti. Ne kaldı elimizde? H, D, G. Biz düzgün yükselen katıların basınçlarını H D G formülünden buluyoruz. H yükseklik, D öz kütle, G çekim ivmesi. Bu formülü nereden biliyoruz? Sıvıların basıncından değil mi? Sıvıların basıncıyla aynı. O halde ne dedik? Düzgün yükselen katıların formülünü de H D G'den bulabiliyormuşuz. Şimdi düzgün e, yükselen katıların basıncını H D G'den ne yapıyoruz dedik gençlik? Buluyoruz dedik. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi şuradan kalemimizi seçelim. Evet. Şimdi devam edelim. Eğer ki bizim e, şöyle üçlü bir katı cisim görüntüsü alalım. Şu düzgün yükselen katı. Bunun zaten basıncını nasıl buluyorduk? H D G'den buluyorduk. Şimdi şu ikisini kıyaslarken neye dikkat edeceğiz? Biz basınç için ne demiştik? Ağırlık bölü yüzey alanı. Yani yüzey alanı ile basınç nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. O halde demek ki bu ikisini kıyaslarken yüzey alanı küçük olanın basıncı H D G'den ne olacak gençlik o zaman? Büyük olacak. Yine şu yerle temas ettiği yüzey alanına, kesit alanına bakarsak ne oldu? Arttı. Kesit alanı arttıkça basınç ne yapıyordu? Küçülüyordu. Ne oldu bakınız? H D G'den daha küçük hale geldi. Bu bizim için önemli bir ayrıntı. Bakın yıldızlıyorum. Aynı maddeden yapılmış şekildeki gibi türdeş yükseklikler eşit katı cisimlerden tabanı üstüne göre daha dar olanın basıncı en büyüktür. Zaten yüzey alanıyla basınç neydi? Ne demiştik arkadaşlar? Ters orantılı demiştik. Şimdi bakalım devam edelim. Ee, iki numaralı notumuzdayız. iki numaralı notumuza baktığımız zaman şimdi ilk durumda bizim cismimizin ağırlığı dört G, şu oturduğu yüzeyin kesit alanı da ne kadarmış bakınız dört S imiş. Şimdi ilk durumdaki basıncımız, kalemimizi seçtik. Basıncımızı yazıyoruz dört G bölü dört S. Şimdi ne yapmışım bakın düzgün bölmüşüm. Biz dört S'lik ağırlığımız dört G kadar ise S kadarlık kısmın ağırlığı G olacak. üç S kadarlık kısmın ağırlığı da ne olacak bakınız üç G kadar olacak. Şimdi P bir basıncını yazıyorum. P bir eşittir ağırlık bölü yüzey alanı ne oldu? G bölü S oldu. P ikiyi yazalım. P ikinin ağırlığı üç G bölü üç S. üçler gitti. E, G bölü S. Şimdi ilk durumda da dörtler gitti. Bakın P, P bir ve P iki. Üçünün de değeri aynı. Son durumda ne oldu? G bölü S. Demek ki biz katı bir cismi düzgün olarak böldüğümüzde ilk durumdaki parçanın yere uyguladığı basınç ile daha sonraki parçaların tek tek yere uyguladığı basınçlar birbirine neymiş? Eşitmiş.
Burası tamam. Bunu tamamladık. Ama bakın altını çizerek anlattım. Düzgün parçaladığımız, düzgün böldüğümüz. Şimdi not üçteyiz. Ne yapıyoruz bakın? Düzgün bölmüyoruz. Şimdi ilk durumda şu katının şu halindeki basınç dört G bölü dört S dedik. Bunu böyle rahat söyleyebiliyoruz. Fakat ikinci durumda bu sefer şu şekilde bölmüşüm bakın. Düzgün bölmemişim. Şimdi bu durumda olduğunda maalesef buradaki gibi rahat bir matematiğim yok. Ne yapacağım? Burada ise yapacağım şey ne olacak? Bir önceki bahsettiğim gibi yüzey alanı ile ilişkisini kuracağız. Yüzey alanı küçükse basınç büyük olacak. Kimden büyük? İlk durumdan. Şimdi bakıyoruz buradaki basınca P bir dedik. Doğru mu? P birin yüzey alanı küçük olduğuna göre P bir dediğimiz P'den ilk durumdan büyük olacak. İkinci parçaya bakıyorum, yüzey alanı arttı. Yüzey alanı artarsa basınç ne olacak? Azalacak. Kimden küçük olacak? İlk durumdan. O zaman P büyük ne dedik? P iki. Şimdi bu üçünü ikisini birleştirir. Üçlü formu yazarsak bakın parçaların basınçları arasındaki ilişkiyi yazmış olduk. Şimdi örneklerimize geçelim. Elimizde şöyle bir katı cisim var. Bu cismi şekil birden şekil ikideki hale getirdiğimizde basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir demiş. Şimdi basınç kuvveti nasıl değişir kısmında hemen şöyle diyelim. Katılarda basınç kuvveti sadece cismin ağırlığına eşittir. Yani cismin ağırlığı değişmediği sürece basınç kuvveti değişmez dedik. Şimdi bu durumda cismin ağırlığı G, ters çevirdiğimde cismin ağırlığı yine G, değil mi? Cismin ağırlığı değişti mi? Değişmedi. Ve bu bir katı cisim olduğuna göre basınç kuvveti ağırlık değişmediği için değişmez dedik. Şimdi basıncı neye göre yorumlayacağız? Yüzey alanına göre. Bakın yüzey alanı buydu, bu hale geldi. Yüzey alanı küçüldü. Yüzey alanı küçüldükçe ne demiştik bakın? Basınç artar. O halde basınç artar dedik. Diğer soruya geçtiğimizde şöyle iki duvar var. Ağırlığı G olan türdeş içi dolu katı cisim üzerine F bir ve F iki kuvvetleri uygulanıyor. S bir yüzeyine uygulanan basınç, bakın S biri hemen belirleyelim burası. Bu yüzeye uygulanan basınç hangilerine bağlıdır diye sormuş. Şimdi bakalım F bir kuvvetine. Basınç için yüzeye dik olan kuvvet. Bakınız yüzey bu. Evet, F bir kuvveti buraya dik. Demek ki F bir kuvvetine bağlıyım. F iki kuvvetine bakıyoruz. F iki kuvveti S ikiye dik. Yani benim işim olmayacak. Cismin ağırlığı, cismin ağırlığını şöyle şu şekilde gösterecek olursam bakın S bire bu da dik. O zaman cismin ağırlığına da bağlı. S bir yüzey alanına evet basınç yazacak olursak aşağı doğru ne var bakın?
F bir ve G aşağı doğru kuvvetleri topladık bölü S bir. Basıncı bu şekilde yazdım. Evet, S bir yüzey alanına da bağlı, S ikiye bağlı değiliz. Yani kimlere bağlı oldu? bir, üç ve dört olarak cevapladık. Şimdi devam edelim bakalım. Ee, sıradaki sorumuzda demiş ki bize içi dolu üç R yarıçaplı silindir cismin yere yaptığı basınç P bir. İçindeki R yarıçaplı silindir çıkarılıyor ve kalan içi oyuk silindirin yere yaptığı basınç P iki. Yani bu silindir çıktıktan sonraki basınç P iki imiş. Çıkarılan silindirin yere uyguladığı basınç P üç. Ee, olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi silindir, dikdörtgenler prizması, küp, küp bunlar nedir? Düzgün yükselen katılardır. Ve biz düzgün yükselen katıların basıncını nasıl buluyorduk? H D G'den. Şimdi ilk durumda şöyle bakalım. Bu şu silindir parçasını çıkarmamışken H D G, yani ilk durumda P bir dediğimiz H D G. Tamam, içinden ben şunu çıkardım. Ama bunu çıkarsam da kalan parçanın yüksekliği, öz kütlesi ve çekim ivmesi değişmedi. Yani P iki de benim için H D G olacak. P üç şuydu. Çıkarılan parçanın yere uyguladığı basınç. E bunun da yüksekliği aynı, madde aynı, G aynı. Demek ki P bir eşit P iki eşit P üç diyeceğiz. Yani aslında bu hangi e, duruma benzedi? Not iki idi galiba size. Not iki olarak gösterdiğim şu katıyı şöyle düzgün böldüğümüzde bu katının ilk basıncı ile parçaların tek tek yere uyguladığı basınçlar birbirine eşittir demiştik. Bu e, notumuzun sorusu diyebiliriz. Diğer soruya bakalım. Yanda verilen G ağırlıklı H yüksekliğine sahip D yoğunluklu türdeş katı X cisminin S yüzeyine yaptığı basınç ifadelerinden hangisiyle hesaplanabilir? Şimdi H D G nerede kullanıyoruz demiştik arkadaşlar? Düzgün yükselen katılarda. E bizim katımız düzgün mü yükseliyor? Hayır. O yüzden bununla bulamam. Biz basıncı nasıl tanımlamıştık? Ağırlık bölü yüzey alanı. Cismin ağırlığı şöyle aşağıya doğru. Buraya etki eden dik kuvvet de bu olduğuna göre evet bir olur. G çarpı S diye bir formülümüz zaten yok. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir oldu. Şimdi e, katı basıncındaki son sorumuzdayız. Bakalım ne demiş sorumuz. Şekil birde X cisminin Y'ye uyguladığı basınç P, Y'nin yere uyguladığı basınç iki P. Şimdi bakınız, X cisminin Y'ye uyguladığı değil mi? Y'nin ise komple düşüneceğiz. Şimdi bakalım. Demiş ki şekil ikide yer değiştirmiş. Y cisminin X'e uyguladığı, yani şuradaki basıncı soruyor bize.
İlk duruma bakacağım. Demiş ki X'in Y'ye uyguladı. Şimdi bakın kesit alanı şu. Y'nin bütün şu şeylerine S S diyelim. G X ağırlık bölü yüzey alanı eşittir P demiş. İkinci durumda ise şöyle renk değiştirelim ya da mavi yapalım. İkinci durumda ise Y'nin yere uyguladığı diyor. Y'nin yere uyguladığında hem X'in ağırlığı var aşağı doğru hem Y'nin ağırlığı var değil mi? İkisi de aşağı doğru olduğu için G X artı G Y bölü şuradaki kesit alanı S dedik. Bu da neymiş? iki P. Şimdi ben matematiğe sığınarak ne yapabilirim? Şunu G X bölü S artı G Y bölü S eşittir iki P yazarım. E ben buradan da G X bölü S'yi ne buldum? P buldum. Onu da buraya yazarsam bakınız G Y bölü S'yi de ne bulduk? P bulduk. Bizden ne diyordu? Bakın Y cisminin X'e uyguladığı basınç. Y cisminin X'e uyguladığı basınç G Y bölü S. E biz G Y bölü S'yi ne bulduk? P bulduk. O halde cevabımız P oldu. Şimdi katı sıvı bası, katı basıncının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda ne yapacağız? Durgun sıvıların basıncından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.